Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us ile karşınızdayım. Çok ünlü olan bir oyun gerçekten. Arkadaşlarımı toplarken gerçekten çok zorlandım. Umarım. Aa, kim? Dur. Hemen kim? Nerede buldun?
Nerede buldun?
Elektrikte. Ha. Şu aynen arkadaşımızın adı da Yunus. Şimdi Bekir.
Tahminen kim olabilir?
Tamam. Bekir'le yan yanaydım. Ben elektrik gittim. Elektrikte en son kim vardı? Şimdi Kadir değil ben ne dedi. Bekir'le yan yanaydım dedi o da. Ben hiç gitmedim oraya dedi. Tamam. Şimdi Davut hiç konuşmuyor. Bir dakika. Davut hiç konuşmuyor. Ben de gitmedim dediyse
Davut, kendini savun.
kafeteryadaydım. Hiç info yok. Skip dedi. Bekir değil. Siyah köpeğim ha. Şimdi ben Davut'a vereceğim. Davut hiç konuşmadı çünkü. Kendini savunmadı. Bence Davut aga. Ben Davut'a verdim. <laughs> Abi çok güzel bir video ya. Kim gitti göremedim ben. Ha, skip it. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi benim görevlerim dur şu tarafta. Görevlerimi yapacağım. Abi Davut'tan korkmuyor değilim ha var ya. Çünkü şey sabit. Aha. Koş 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 koş. Sabotaj mı başlattı, ne yaptı? Burada mı? Değil. Abi Davut'tan cidden korkuyorum ben. Siyahtan şüpheleniyorum.
Ee,
Tamam. Oo, herkes burada. Abi bir dakika. Şimdi herkes komple burada abi. Görevim neredeydi benim? Şu tarafta. Ben o göreve gideceğim. Arkadaşlar bu biraz uzun video olacak. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel olacak yani. Buna yani güzel olacak. Umarım güzel olur. Bir de katil olursam efsane güzel olacak. Milleti bir tık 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 yavaş yavaş keselim. Tamam onlar orada. Davut görev yapıyor orada. O Bekir geldi. Görevi neredeydi ha benim? Abi!
Abi gördü, biri gördü. Birileri gördü bak. Eminim buna. Orada kim? Bekir mi vardı? Aynen aynen. Bekir vardı. Bekir gördü beni öldürdüğünü. Aha bak doğru Bekir. Adamsın lan. Bekir uykuyu öldürdü. Uyku. <laughs> Bekir Utku'yu öldürdü dedi bak. Şimdi hani sadece ikisi oradaydı ya. Siyah değilse beni as. <laughs> Abi ben görev raporta bastı. Benim görevler bitti. Şimdi ben bir şey yapamıyorum. Yani izleyeceğim şu an. Aha, aha kazandık. <laughs> Kazandık. Çok iyi. Çok güzel, mükemmel. Kazandık lan. Abi çok iyi oldu. İşte bu. Adamsın Bekir. Adamsın. Abi keşke sesli konuşabilseydik daha iyi olurdu. Ama maalesef ki konuşamıyoruz. Çünkü bir yerde sesli konuşunca benim sesim videoya gitmiyor. O yüzden abi çıktım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bir sonraki... Aha katil lan. <laughs> Çok iyi oldu ama bir arkadaşımız çıktı maalesef. Şimdi onu öldürmeyeceğim şimdi. Bir dakika, benim de mi görevlerim var? <laughs> Lan ne oldu? Ha abi ya. Mor mu? Neden? <laughs> Ha, mor dedi. <laughs> Mor değil benim. Aynen belki sensin. Kanat da yok. Mustafa imposter dedi. Mustafa katil olabilir dediler. Şimdi ondan şüphelendiler. Abi çok iyi lan. Ama birkaç arkadaşımız çıktı maalesef. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir gezineceğim. Tamam mı? Şöyle mesela şurada bir bakalım. Mesela şurada bir görev yapıyormuş gibi yapalım. Biraz bekleyelim, bu görev uzun, uzun sürüyor. Diyeceğim ki ben görev yapıyordum diyeceğim. Bunlar da inanacak. Tamam mı? Şimdi ardından şöyle bir dolaşalım. Tamam. Burada bir duralım. Yani şöyle duralım da şurada bir yerde görev yapıyor çünkü. Tamam, biraz da burada bekleyelim. Tamam. Çıkalım şimdi, süremiz dolacak çünkü. Abi 2-2 onlar orada. Ne yapıyorsunuz lan? Bir de Davut mu orada? Aynen. Onlar orada şey ne yapıyor onlar orada? Birini öldürsem biri gidecek. Anladınız mı? Bir gezineceğim, adam arayacağım.
Aha bir kişi gitti şimdi, tamam mı? Biri gitti, çaktırma. Çaktırma, çaktırma. Çaktırma, çaktırma. Belki kardeşim ne yapıyorum ya? Görev yapıyormuş gibi yapalım. Hala bulamadılar. Sonra şu kart okuma yerine gideceğim. Tamam. Şimdi şuraya gideyim. Abi çok iyi lan. Arkadaşlar bu video uzun olacak ama bence güzel olacak diyecek yani. Şimdi <laughs> ne yapsak ki? Adam arayacağım. Yapacak bir şey yok çünkü. Yapma. Yapma, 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 yapma. Aha Davut da gitti. Tamam, Davut da gitti. O da gitti. Reportlamayacağım. Burası neresi? Elektrik mi? Elektrikte buldum. Elektrikte buldum diyeceğim. Kimseyi görmedim, tamam mı?
Elektrikte buldum. Elektrikte buldum. Kimse yoktu etrafta.
Şimdi elektrikte buldum abi kimse yoktu. Ama inşallah benden şüphelenmezler ya. Şimdi ben skip diyeceğim. Az kişi kalmış zaten. Dur. Mustafa bana bir şüpheli geldi. Aha, abi Mustafa şimdi gidici oldu, tamam mı? Ben de Mustafa vereyim. <laughs> Şimdi ben de Mustafa'ya, o Mustafa'ya verip ben de Mustafa'ya verdiysem ben kazanıyorum oyunu. Umarım kazanırım lan. Hadi. Şimdi bak bu harbiden bir şüpheli geldi. <laughs> Ben katil değilim. Bunu ben. Savunman var mı? Abi bak. Bekir Mustafa'ya taktı, tamam mı? <laughs> Çok eğlenceli lan. <laughs> Abi çok iyi. Bekir büyük ihtimalle Mustafa'ya <laughs> kazandım. Ciddiyim, kazandım. <laughs> Abi çok iyi. Kazandım. <laughs> Kazandım. Bitti bu kadar. <laughs> Abi çok iyiydi. Tekrar bir daha oynayalım arkadaşlar. Herkes bir toplansın. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Abi yine katilim. <laughs> Of. Çok büyük şanslıyım var ya ben. Acayip derecede şanslıyım. Şimdi şuraya gideceğim, görev yapıyormuş gibi yapacağım. Şimdi benden kimse şüphelenmemesini istiyorum, tamam mı? <laughs> Abi çok iyiyim lan. Acayip iyiyim.
Tamam. Abi Davut ama bak Davut'a yakalanıyordum var ya. Şimdi iki kişiler burada. Hiç girmeyeceğim bir o yüzden yanlarına. Birini öldürürsem birini öldüremeyeceğim. Kalacağım çünkü. O da olmayacak. Buraya gelirse öldürürüm. Çaktırma. <laughs> Çaktırma. Ben öldürmedim onu. Şimdi şöyle. Buraya bakalım. Şurada bir görev oluyordu. Şuna bak. Şöyle, şöyle duracağım. Tamam mı? <laughs> Abi bak bu oyunda biraz şerefsiz olacaksınız, tamam mı? Katilseniz gidip de başkasını şey yapacaksınız. Katil gibi göstereceksiniz. Abi Davut geldi. Ben buradaydım zaten. Tamam. Şimdi şöyle bir gelir. Aha, orada bir kişi daha var. Mustafa. 20 saniye var ama Davut da var. Şimdi o gelirse olmayacak. Yakalanacağım. O yüzden security'de abi kim? Nerede buldun?
Davut'la Mustafa olamaz. Yanlarındaydı.
Tamam şimdi bak. Bunları dedim ya, ben de masum gibi gözüktüm. Anladınız mı? Şimdi ben görev yapıyordum dedim. Abi ben değilim dedi. Bak şimdi görev yapan biz. <laughs> Tamam. Skip o zaman. Skip o zaman. Ben skip vereceğim. Yunus'u da bekliyoruz şimdi. Yunus da şey yapsın, tamam. Herkes skip vermiş. Abi bana Davut vermiş. Davut bana vermiş. O zaman benden şüphelendi bir tık. Ama niye şüphelendi ki şimdi o öyle olmadı. Neyse let's go. Ben şu tarafa gireyim bir saniye. Evet abi geldim. Şimdi turuncuyu da orada öldürdüm. Kimse görmedi beni. Kaç kişi kaldı ki? Ben bunu direkt bitirdim. Easy oldu biraz. Bakıyorum burada bir yer birileri var mı diye. Benim görevler bitti. Tamam. Benim görevler bitti, geziniyordum ben, tamam mı? Benim görevler bitti, geziniyordum.
Görevler bitti. Geziniyordum.
Görevler bitti, geziniyordum dedim. Tamam mı? Şimdi kim? Mustafa görmüş. Abi Davut bana veriyordu zaten. <laughs> Abi şimdi bak. Çok kritik bir noktadayız artık, tamam mı? Şimdi bir yazsınlar. Ben Mustafa'ya vereceğim. Tamam. <laughs> Mustafa gitti, ben kazandım yine. <laughs> Abi ben kazandım yine. <laughs> Abi çok iyiyim ya. Çok iyiyim ben bu oyunda var ya. Evet abi şimdi bu sefer masumuz. Çok iyi oldu artık yani iki kere üst üste katil olmak iyi oldu. Şimdi bir de şu var, arka arkaya iki kere katil oldum ya. Üç kere de katil olma şeyi var. Eğer yine bunlar beni şüpheli bulurlarsa ben bittim. Bunlar direkt bana şey yaparlarsa I am GG. Abi normal şimdi klasik konuşmalarım ben katilken yaptım. Yani o yüzden biraz arkadaşlar niye hiç anlamıyorum ama o yüzden biraz sıkıntılı olacak bu iş. Şimdi beni direkt bunlar atabilir. Anladınız mı? Ne oldu lan? Şimdi Kadir'e vereceğim ben. Durduk yere duyarı yapabiliyorduk ya. Ben de. Şimdi yalan yok. Ben de görev yapıyordum. Tamam mı? Şimdi herkes verdi öyle random. Kaç? İki kişi daha birisi bitti. Şimdi herkes birine vermiş. Bir ben şey çıktım. İyi iyi. Güzel. Güzel. Bu Skype skip diye geçiyor yani. Kimse bir şey yapamadığından şimdi aşağı inelim. Tamam mı? Aşağıda görevlerim var. Şunu bir bitirelim. Umarım katil gelip de beni bir latmaz. Latırsa büyük sıkıntı. Tamam. Ha, orada görevim var. Şimdi çıkar kartı. Tamam bununla abi aynenden korkuyorum. Kaçacağım direkt. Korkuyorum ondan çünkü yanımda dolaştığı için. Bunda kimseye güvenmeyeceksin aga. Herkes katil şu an bana göre. Pembe geldi yanıma. Gitti o. Tamam. Şimdi Davut'muş o pembe. Benim nerede görevim var başka? Şurada. Elektrikte görevim var. Ondan sonra benim görevlerim bitiyor. Kadir'den şimdi görev yapıyormuş gibi yapar. Bu görev o kadar sürmüyor. Kadir katil. Abi Kadir katil, bu görev o kadar sürmüyor. Bunda binde 1 milyon kez eminim yani. Tamam, bunu da yaptık. Benim görevler bitti. Gezineceğim. Belki katil. Kalabalık yerlerde durmaya çalışacağım. Mustafa'dan korkulur, kaç. Aa, Kadir de burada. Şimdi.
Abi Kadir kısa görevi uzun yaptı.
Kadir kısa görevi uzun bir şekilde yaptı.
Yani Kadir kısa görevi uzun bir şekilde yaptı. Yani benim 2 saniyede yaptığım görevi o durdu baya. Şimdi çoğu kişi Kadir'e verecek. Ben bir Kadir'e vereyim de. Mustafa da Kadir'e. Ha. Tamam, herkes veriyor. Davut kaldı. Davut da verirse. Şimdi büyük ihtimalle millet bana inandı. Tamam mı? Hadi inanmaları gerekiyor da. Ya büyük ihtimalle Kadir. Buna eminim. Şimdi Davut'la Kadir kardeş olduğu için onlar birbirlerinin ne halt olduğunu görebilirler. Abi bak. %100 Kadir. Şimdi Davut şey yaptı. Kadir gitmesin diye bana oy verdi. Yo, onlar bilinmiyor gerçi. Şimdi Davut yine benden şüphelendi. O yüzden ben bir gezineceğim. Boş boş böyle, tamam mı, dolaşacağım. Milletin ah Kadir'den korkulur. Kadir'e yanaşmayacağım. Kardeşim öldüreyim mi seni? Ha? Abi Kadir ya. Eminim var ya %100 yani neredeyse. Neyse şimdi bunun dibinde çok dolaşmayayım. Bu gelir. Katil der peşimden ayrılmadı der. Bir şey der olmaz. O yüzden ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Gezineceğiz. Belki bir katili görme umu. Abi korktum lan. Not burada. Aha Kadir geldi. Şimdi eğer burada birini öldürürse Kadir zaten cici. Üçümüz dolaşalım da şey olsun. Abi Kadir'den korkuyorum cidden ya. Tamam Davut orada kalsın. Millet benden korkuyor aşırı derecede. Kadir burada. Ona mı basacak, ne yapacak? Eğer arkadaşlar bu oyunun böyle arkadaşlarımla ikinci bölümünü istiyorsanız bak tamı tamına 20 like atın, tamam mı? Anında gelecek yeni bölümü anında. 20 like atın, en yakın zamanda atmaya çalışacağım. Şimdi Mustafa kameralara bakıyor, tamam mı? Kovalıyor beni. Ya abi ya. Kadir değilmiş lan. Hadi be. Nerede o Mustafa? Aga be. Yunus lan. Yunus da ölmüş. Abi. Attı beni oyundan. Neyse arkadaşlar. Maalesef bu videomuz da bu kadar olsun. Bakın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız 20 bin diyecektim. 20 like atarsanız en yakın zamanda o görevi yapmaya çalışacağım. Bu el fazla olmadı ama yine de olduğu kadar. Oyunda çok ping gösteriyor nedense. O olmuyor işte.
Neden öyle oluyor bilmiyorum ama çok pingli bir şekilde oynanıyor ve böyle şeylerden atabiliyor serverlardan, bölümlerden. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese bay bay.